Merhaba çocuklar. Bu akşam sizlere Altın Yumurtlayan Tavuk adlı masalı anlatmak istiyorum. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken, şirin bir köyde yoksul bir köylü yaşarmış. Bu köylü tavukları çok severmiş. Her gün tavukları beslermiş ama bir tavuğu varmış ki çok özelmiş. Özelliği ise altın yumurtluyor olmasıymış. Çiftçi her gün altından olan yumurtayı şehre götürüp kuyumcuda bozdururmuş. Gel zaman git zaman çiftçi zenginleşmeye başlamış. Fakat daha da zengin olmak istiyormuş. Aynı zamanda altın yumurta veren tavuğunu sevmiyor ve okşamıyormuş. Tavuk bunun farkında olsa da çiftçiye her gün altın bir yumurta veriyormuş. Çiftçi tavuğun karnını merak ediyormuş. İçinde bir hazine olduğunu düşünüyormuş. Bu yüzden de bir gün mutfaktan aldığı bir bıçakla kümese dalmış. Tavuğu yakalayıp kesivermiş. Karnına bakmış ki ne bir hazine ne de bir altın yumurta var. Yaptığına pişman olmuş ama iş işten geçmiş. Hoşça kalın.